Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğim ikinci çekilişi yapıyoruz. Hemen koleksiyona giriyorum. O Vandal. Sadece sahip olduklarımıza bakalım. Sanırım Battle Pass var bunda. Phantom'u da güzel. Galiba iki tane Battle Pass var bunda. Şöyle hızlıca ben bir bakayım ne var ne yok bunda diye. Sırasıyla. Bu afetleri seviyorum ben ya. Afetler güzel oluyor. Bronz 3 ligindeymiş. En son 30 Mayıs'ta oynanmış. Ajanların gördüğüm kadarıyla hepsi açık. Ne olmuş? Evet. Süre cezası yemişiz. AFK cezası. Olabilir böyle şeyler. Random hesaplarda bu tarz şeyler oluyor. Zaten size hesabı verene kadar zaten 2 saat 15 dakika süresi dolmuş olur.
Evet arkadaşlar, hesabın sizin olmasını istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın, video yorum yapın ve videoyu beğenin. Bazen random hesaplarda arkadaşlar hesaplar banlanabiliyor. Bu tip durumlarda ne yapıyoruz? Ben size aynı kalitede tekrardan bir hesap satın alıp sizlere veriyorum. Tabii ki de hesabı açarken ekran kaydı almayı unutmayın. BTV arkadaşımıza da yaptığımız gibi sizlerde de sonuç olabilir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız yapmanız gerekenleri biliyorsunuz.
Jet, kardeşim olsam bu kadar sevmem. Gel biraz eğlenek, okey?
Oy Phoenix klasik atsana. Bu ne böyle amına koyayım? Oy.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Dolduruyorum.
Ne yapıyorsunuz canlarım? Yaşıyorsunuz mu?
Sağ ol.
Bir oyundayım.
Temiz iş.
3 sefer jeti havada vurdum.
Sessiz.
Habriya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. La bekle beni. Wow! Tabancanın ucu koptu.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Hadi beyler, el vermiyoruz bu saatten sonra.
Aldım.
Tertemiz.
Bunları çektin değil mi?
Dolduruyorum. Bombaları yiyince kaçışacaklar.